Herkese yeniden merhaba. Merve Hoca'nın kanalına hoş geldiniz. Testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. 14. testte kalmıştık arkadaşlar. Hemen yine fotosentez konusundayız ve bu testte grafiklerle çok haşır neşir olacağız. Güzel sorular bizi bekliyor. Hemen başlayalım. Aşağıdaki grafikte sıcaklık ve ışık şiddetinin fotosentez hızı üzerindeki etkisi gösterilmiştir. 1. Yüksek ışık şiddetinde, 2. Düşük ışık şiddetinde fotosentez hızının seyrini görüyoruz. Aynı zamanda sıcaklığın da böyle artarak gittiğini görüyoruz. Değişkenlerimiz var. Grafiğe göre hangi yorumu yapabiliriz? Yüksek ışık şiddetinde sıcaklık artışı bir değere kadar fotosentez hızını arttırır. Hemen bakıyorum, yüksek ışık şiddetinde şu gördüğünüz tepe noktasına kadar bir artış söz konusu. Evet, sonra da düşüşe geçmiş arkadaşlar. Belli bir değere kadar arttırır ifadesi doğrudur. Birinci öncülümü doğru kabul ediyorum. 2. Belirli bir sıcaklıktan sonra fotosentezin durmasının sebebi enzim yapısının bozulmasıdır. Tekrar tekrar söyledik arkadaşlar. Enzimler kolayca yüksek ısıdan, sıcaklıktan etkilenir, affedersiniz. Yüksek sıcaklıktan etkilenir. Bakınız burada 48 santigrat derece gibi bir değerde zaten tamamen sıfırlanmış. Fotosentez durmuş. Sebebi enzimlerin sıcaklıktan etkilenmesidir. İkinci öncülüm de doğru. Düşük ışık şiddeti altındaki sıcaklık artışında fotosentez hızında belirgin bir artış olmaz. Evet, bakıyorum, düşük ışık şiddetindeki artışa bakar mısınız? Böyle yatay seyretmiş, belirgin bir artış olmamış. Halbuki yüksek ışık şiddetinde bakınız böyle gayet dik ve zirve bir noktayı görmüş, belirgin bir artış ve sıçrama var. Cümle doğrudur. Üçü de doğru kabul ettim. 1, 2, 3 cevabımız E şıkkı olacak. Yine bir grafik sorusu geldi. Hep söylüyorum testlerde arkadaşlar, grafik hakimiyetiniz biraz olmalı. Bu grafikler sabittir. Aşağı yukarı ne yönde gittiğini bilmemiz gerekiyor diye. Ama burada bir taktik yapabiliriz sizinle. Hiç grafik bilginiz olmasa bile aşağı yukarı fotosentez tepkimelerini biliyorsanız eğer, burada direkt yanlış şıkkın C şıkkı olduğunu işaretlerdiniz. Nasıl hocam? Şimdi arkadaşlar bakınız. Oksijen miktarı demiş ya hani. Fotosentezin oksijen miktarıyla hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. Çünkü oksijeni ben kullanmıyorum, dışarıdan almıyorum. Sadece suyu parçalarken açığa çıkan oksijeni atmosfere veriyorum. Dışarıdan bir ihtiyaç değil. Yani ortamda az ya da çok olması beni hiç ilgilendirmiyor. Karbondioksit miktarı değişimleri hakkında doğru konu, yani konuşabiliriz. Karbondioksit miktarı fotosentez hızını etkiler ama oksijen burada kullanılan bir madde olmadığı için bunun grafiğini de bu şekilde böyle yazmaya hiç gerek yok. Oksijeni kullanmıyorum. Kullandığım çevresel faktörlerden birisi değil. Cevabı Ceyhan olacaktı. Evet, meydana gelen değişimler hangi grafikte yanlış verilmiştir diyor. Direkt oksijeni görseydik işaretlemesini yapabilirdik. Oksijen miktarı burada bizi ilgilendirmiyor.
Diğerlerine baktım. Karbondioksit miktarı grafiği doğru verilmiş. Ortamda bir miktar olmalı. Şöyle bir ara noktadan başlamalıydı. Önce hızlanır, sonra belli bir yere kadar artış devam edip sonra sabitlenir. Aynısı su için de geçerlidir. Her ikisinde reaksiyonlarımda kullanıyorum zaten. Sıcaklık grafiğim olması gerektiği gibi ışığın dalga boyu grafiği de bu şekilde çizilmesi gerekiyordu. Evet, cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Çevredeki oksijen miktarı bizi ilgilendirmiyor. Çünkü biz fotosentezde bunu kullanmıyoruz. Olsa olsa açığa çıkartıyoruz. Açığa çıkan miktarını konuşabiliriz ama kullanım miktarını, dışarıdaki miktarı bizim için önemli değil. Aşağıdaki grafikte bir bitkinin X faktörüne bağlı fotosentez hızındaki değişim verilmiştir. Arkadaşlar biraz böyle karbondioksit su grafiğine benziyor ama bakın bir farklılık var. Sıfır noktasından başlamış. Hani karbondioksit ve suyun grafiğinde şöyle bir ara noktadan başlaması gerekiyordu. Belli bir miktarda olması gerekiyordu. Peki bu grafikte X değişkeni yerine neyi yazabiliriz diyor. Arkadaşlar buraya ışık şiddetini yazarsınız. Işık şiddetinin grafiği bu şekilde çizilmelidir. Cevabımız yalnız 2 olacaktı. B şıkkı olacaktı. Sıcaklığın grafiği arkadaşlar tamamen farklıdır. Şöyle bir artan azalan grafik az önce görmüştünüz. Karbondioksit suyun grafiğini de söyledim zaten az önce. Şöyle bir noktadan başlayacak, sonra sabit hızla devam edecekti. Evet. Evet, bir doğru yanlış tablosu var. Birlikte değerlendirelim. Işık şiddeti arttıkça fotosentez hızlanır demiş. Biraz cümleyi revize edelim, öyle doğru kabul edelim. Işık şiddeti arttıkça belli bir yere kadar fotosentez hızı artar, sonra sabit hızda devam eder. Hani grafiklerden de yorumlayabilirsiniz. Az önce çizdiğimiz grafikte de bunu belirtmiştik. Bu şekilde revize ettiğimiz haliyle doğru kabul ediyorum. Belli bir yere kadar artar diyelim. Klorofil tarafından çok az miktarda soğurulan yeşil ışıkta fotosentez en düşük hızdadır. Evet, artık bunu çok iyi biliyoruz. Yeşil ışık yüksek oranda yansıtıldığından dolayı, tutulamadığından dolayı orada çok az fotosentez olur. Fotosentez hızı düşüktür. Ama mavi, mor, kırmızı ışıkta yüksek oranda tutulduğu için, soğurulduğu için buradaki üretilen enerji daha büyük olacaktır. Fotosentez hızı burada daha yüksektir diye söylüyorduk hep. 2'ye de doğru dedim. 3. Düşük ışık şiddetine sıcaklık artışına bağlı olarak fotosentez hızında belirgin bir artış görülür. Azalış diyecekti herhalde. Az önceki grafikten hatırlayın. Düşük ışık şiddetinde fotosentez hızında belirgin bir artış olmuyordu. Artış görülür dedi ya burada, o zaman yanlış söylüyor. Tam tersini demesi gerekiyordu.
4'e baktım. Fotosentezde karbondioksit, oksijen, karbon ve elektron kaynağı olarak kullanılabilir. Oksijen ve karbon kaynağı olarak kullanılabilir. Buna okeyiz. Ama elektron kaynağı olarak karbondioksit kullanılmaz. İşte klorofilden elektron aktarılabilir. Su parçalanma sırasında elektron açığa çıkar. Bunlardan elektron aktarılabilir. Ama karbondioksit de böyle elektron aktardığına dair zaten hiçbir şey söylemiyoruz değil mi? Elektron kaynağı değildir arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış oldu. 2D, 2Y olacak. B şıkkında gördüm. Evet. Sonraki sayfanın sorularına geldik. Hemen şöyle bir yaklaştırayım. Fotosentez reaksiyonlarında yukarıda verilenlerden hangileri fotosentez yapan canlıların tümünde ortak olsun? Bakın, ışık fotosentez yapanların zaten ana maddesidir arkadaşlar. Işık enerjisi kimyasal enerjiye dönüştürülür. Fotosentez reaksiyonlarının amacı budur ve bütün fotosentez yapanlar da ortaktır. Kloroplast ortak değildir çünkü bakteriler de fotosentez yapabiliyor. Bakteriler prokaryottur, organel bulundurmazlar. Onlarda klorofil pigmenti yeterlidir. Klorofil pigmentiyle fotosentez yapabilirler. Hepsinde ortak alamıyorum kloroplastı. Ökaryot olanlarda vardır. Hidrojen sülfür zaten hiç ortak değil. Bazı bakteriler yapıyor. Elektron kaynağı olarak hidrojen sülfür kullanıyorlar. Hidrojen kaynağı olarak hidrojen sülfür kullanıyorlar. Karbondioksit evet. Hepsinde, hatta fotosentez, kemosentez yapanların hepsinde arkadaşlar karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanılacaktır. 4'ü alabilirim. 1 ve 4 ortak olarak kullanılanlar C şıkkı. Evet, bir harita var önümde. Kavram haritası. Kavram haritası ile fotosentez olayına ait bazı kavramlar, özellikler aşağıda gösterilmiştir. Eşleştirmelerle ilgili yorum yapacağız. Önce bir bakalım nasıl eşleştirme yapmışlar. Fotosentez hızı birim zamanda tüketilen karbondioksit miktarı ya da oksijen çıkışıyla ölçülür. Doğru söylüyor arkadaşlar. Doğrudur. Fotosentez ışık olmadan gerçekleşmez. Doğru. Klorofil emdiği ışık oranında enerji dönüşümünde rol oynar. Ne kadar çok emerse, tutarsa, absorbe ederse o kadar çok fotosentez olur. Daha fazla besin üretilir, verim artar. Doğru. Potasyum hidroksit var. CO2 tutucu diyoruz biz bunlara. Ortamdaki karbondioksiti tutar. Dolayısıyla bulunduğu ortamda fotosentez olmaz ifadesi de doğru bir ifadedir. Karbondioksiti tuttuğu için fotosentetik canlı karbondioksiti alamaz, fotosentez yapamaz.
Sıcaklık fazla yükselmesi enzim yapısını bozacağından fotosentez durur. Eğer enzimler durursa, yapıları bozulursa reaksiyonlar da duracaktır. Bu bilgi de doğru. Haritamda hepsini doğru vermiş. Eşleştirmelerin tamamı doğrudur. Doğru. 1, 3, 5 eşleştirmeler 2, 4 yanlıştır diyor. Yanlış, zaten biz hepsine doğru dedik. 2 kafadan gidiyor zaten bu şekilde, bu ters düşüyor zaten birinci şıkla. Bilgilerin tamamının doğru olabilmesi için 3, 5 yer değiştirmeli. Bu da yanlış. Biz tamamı doğrudur dedik. O halde hangisi doğru? Yalnız bir doğru arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte bir yaprak hücresinden ortama verilen oksijen miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Hangi zaman aralığında bitki kesinlikle ışıklı bir ortamda bulunmaktadır? Bitkinin ışıklı bir ortamda olduğunu ispat etmemiz için fotosentez yapıyorsa ışıklı ortamda olduğunu ispat edebiliriz. Fotosentezin alametleri nelerdir? Oksijen çıkışı varsa fotosentez yaptığına delildir arkadaşlar. Değil mi? Böyle düşünebiliriz. Şimdi oksijen miktarlarına bakalım. Bir de hiçbir şey yok. Demek ki bir de ışıklı mı ışıksız mı bilmiyoruz. Işıksız ortamda. Ama baktım 2'de oksijen çıkışı var. Sabit hızda devam ediyor. 3'te oksijen çıkışı var. Sabit hızda devam ediyor. O zaman 2 numarada fotosentez oluyor. 3 numarada fotosentez kesinlikle oluyor. Oksijen çıkışı var. 4'te zirve yapmış. Demek ki daha fazla şartlar iyileştirilmiş. Belki daha fazla ışık soğurmuş. Belki ortama CO2 eklenmiş. Hız artmış. Verim artmış. Bu da olabilir. Kesinlikle 2'de, 3'te, 4'te fotosentez yapıldığına göre kesinlikle ışığın varlığı da burada ispatlanmış oluyor arkadaşlar. 2, 3, 4 diyoruz Deniz'le. Güzel de bir soru arkadaşlar. Muhtemelen çoğunuz yalnız 4 deyip düşebilirdiniz bu soruda. Hani orada bir zirve yapmış ya, hani orada olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Ama öncesine baktığımız zaman oksijen miktarı az da olsa nerede çıkıyorsa o bölgeleri de almanız gerekiyor. Evet. Bir deney görüyorum. Helmholtz'un deneyi bir söğüt fidesini ve kuru toprağı ayrı ayrı tartmıştır. Tarttığı toprağı saksıya yerleştirerek tartmış olduğu söğüt fidanlarını dikmiştir. 5 yıl boyunca deney yapıyor arkadaşlar ve 5 yıl sonra yeniden ölçüm yapıyor. Kuru ağırlıklarını tekrar tartıyor arkadaşlar. Saksıdaki toprağın yüzeyini hava ve suyun köklerine ulaşmasını engellemeyecek şekilde kapatıp toprağı sulayarak fideyi 5 yıl büyümeye bırakmıştır. Süre sonunda elde ettiği sonuçlar ikinci deney düzeneğinde verilmiştir diyor. Helmholtz yaptığı bu çalışmalarla ilgili hangisileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar öncülleri okumadan önce Helmholtz deneyinde gösterilen sonuç suyun varlığıdır. Yani bitkiye suyun verilmesi bitkinin büyümesini destekler diye sadece bu açıklamayı yapmış. Bunu biliyoruz. Direkt Helmholtz deneylerinde sorarsa bitkinin büyümesi suya bağlıdır yorumlarını çıkartabilirsiniz. O yorumlara doğru diyebilirsiniz. Ağacın su içerek büyüdüğü sonucuna varmıştır. Evet, Helmholtz'un çıkarımı bu arkadaşlar. Başka bir çıkarım yok. Mesela organik besinlerle ilgili bir ifadesi yok bize.
İşte kirlenen havanın bitkiler tarafından temizlendiği farklı deneylerde ispatlanmış. Helmont deneyinde değil. Bitkilerin sadece yeşil olan kısımlarının fotosentez yaptığı sonucuna varmış. Hiç böyle bir sonuca varmamış. 5 yıl boyunca büyümeyi gözlemlemiş. İlk başta ağırlığını tartmıştı. Bir de en son ağırlığını tarttı. Sonra da bitkinin büyümesinin sudan kaynaklı olduğunu ispatladı. Bu şekilde bir çıkarımda bulundu. O yüzden buradaki cevabımız yalnız bir A şıkkı olacaktı. Evet. Arkadaşlar testimizin sonuna geldik.
Arkadaşlar testimizin sonuna geldik.
Sonraki testlerde görüşmek üzere.
Sonraki testlerde görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.